Evet, bir tane güzel bir levkit aldık. Olta suda olan herkese rastgele. Evet. İkinci balık da geliyor galiba. Bakalım. Evet, geliyor. Botu çeviriyor maşallah. Oh, geldi. Yavaş, sakin. Oo. Of, çok büyük bu. Çok iyi bu, çok. Yavaş, sakin, sakin ol. Hop, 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 hop. Yavaş, yavaş oğlum. Yavaş, kaçma. Çok güzelsin. Resmen götürüyor beni. Evet, aldık. Maşallah. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ikinci balık muazzam güzel büyüklükte. Yine Fuji'nin vibrasyonu yaptı yapacağını. Tamam. Şunun güzelliğine bakın. Çok güzel. Muazzam. Yaklaşık elli santime yakın yani. Çok güzel bir balık. Hadi bakalım, devam. Üçüncü balık. Güzel. Fazla büyük olmayabilir ama bana doğru yüzüyor da olabilir. Gel bakalım, gel. Evet. Oo. Evet. Kendi kendine kepçeye geldi. Şuradan bir kurtaralım. Evet. Fena değil. Orta boy.